Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere oynadığımız oyun, bugünden itibaren size oynadığımız oyunları tanıtacağız. İlk olarak Exploration oyununu tanıtıyoruz. Başladım. Bu iki bölümden oluşacak bir video. Bir köprü yaptık biz. Köprünün bir tarafı ve köprünün öbür tarafı şeklinde olacak. YouTube'dan izleyebilirsiniz. Arkadaşlar ilk önce ilk yaptığımız eserden başlayacağız ve ikinci, üçüncü şeklinde hatırladıklarımızla devam edeceğiz.
Bence Asya'cığım bu Minecraft'tan daha güzel bir oyun sanki, değil mi? Sen Minecraft oynamış mıydın?
Evet.
O mu daha güzel, bu mu?
Bu.
Bence de. Evet arkadaşlar, öncelikle bir tünel yaptık.
Gizli geçit, daha kısa ulaşmak için bir yerlere.
Evet. Bak, gizli tünelden de buraya güzel bir ev yaptık. İlk evimizi gösterelim önce, değil mi Asya?
Tabii.
Bu bizim ilk evimiz, amatör olarak yaptığımız. Tabii ilk başta daha kötüydü. Zamanla geliştirdik. Şimdi evimizin içini gösterelim. Burada bir televizyonumuz var. Bir oturma grubumuz var, değil mi?
Evet, burada halımız var.
Televizyonun, bu oyunda televizyon açılıp kapanabiliyor.
Toggle'a basarsanız bunları yapabilirsiniz. Bu oyunda ayrıca uçma var. Biz deminden beri uçuyoruz.
Evet, ister yürüyebilirsiniz, ister uçabilirsiniz. Menüden
Optimus'a girip walking yapın.
Walking yaptığın zaman yürüyorsun. Ne fly yaptığın zaman uçuyorsun.
Uçabiliyorsunuz ama şu ikisini aynı anda basmanız lazım.
Şömineyi de açıp kapatabiliyoruz. Biz açalım ya da kapatalım.
Boşu boşuna yanmasın.
Tabii fatura geliyor. Burası yatak odamız. Asya ile benim. Bu benim yatak, bu benim yatağım. Bu da Asya'nın yatağı.
Şurada dolap yaptık biz.
Böyle dolap yaptık. Bunları yapmak kolay arkadaşlar.
Tabii kolay.
Yani bak, bir tane kapak yanlış olmuş. Neyse, bunu sonra düzeltirim ben.
Ve düzelteceğiz.
Şimdi oyunumuzu iki bölümde tanıtacağız. Birinci bölüm.
Bir köprünün öbür tarafı söylediğim gibi.
Oyunda iki tane yer var. Mesela burası bahçemiz arkadaşlar. Bir havuz yaptık biz. Havuzun içine ışıklandırma da yaptık. Mesela akşam olduğu zaman, akşam veya gündüz yapabilirsiniz bu oyunda.
Game'e tıklayın.
Game bölümünden saatinizi ayarlayın. Mesela ben gece 3 yaptım. Gördüğünüz gibi hava karanlık oldu. Havuzun ışıkları olduğu için pırıl pırıl bir yüzelim. Oh, işte havuzumun içi. Buradan biraz yüzdükten sonra hemen merdivenden çıkalım. Hop.
Burada bir misafir evi yaptık. Misafir evi miydi aslında burası?
Kütük evde.
Kütük ev.
Biz ona kütük ev diyoruz çünkü kütükten yaptık.
Evet, kütük ev yaptık bir tane. Bunun içine de böyle ufak bir dekorlar, eşyalar yaptık. Daha sade bir ev. Üst katta bir oda daha var. Üst kata çıkalım. Evet, üst katta da yatak odası var.
Şurada yine bir televizyon yaptık tabii ki. Televizyonsuz olmuyor.
Evet, televizyon burada bakın açıp kapanabiliyor. Aşağı düşüyor mu? Düşmüyor. Uçmamız lazım. Evet, buradan çıkalım. Havuzu gösterdik zaten. Bu çiçekler falan. Buralar arkadaşlar hep dağdı. Tepelerdi.
Evin yukarısını göstereceğiz şimdi size.
Üst katına bir tabii merdiven yaptık. Böyle korkuluklu falan. Burada böyle terasta parti veriyoruz bazen biz. Siz de parti verebilirsiniz. Bunlar ışık arkadaşlar bu arada. Şu an akşam yaptım. Bunları oyunun içindeki malzemelerden bulabilirsiniz. Burada birçok malzeme var. Mesela
Renkler, kütükler, pencere, ot, lav ve su bile var.
ben daha sonrasında hangisinin hangisi ne işe yaradığını da gösterebilirim. Tabi bu beğenileri, yorumlara göre video devam eder veya etmez. Bu size bağlı.
Eğer videoyu devam etmemizi istiyorsanız,
Beğenip paylaşın. Abone sayısının 100'e çıkması gerekiyor arkadaşlar. 100 abonenin altında bunlara vakit ayırmak istemiyoruz.
eğer 100 abone olursa 100 abonenin sonunda nasıl yaptıklarımızı da anlatacağız.
Hatta sizinle beraber bir şeyler yaparken de canlı canlı görebilirsiniz.
Canlı yayın da yapacağız Facebook'tan. Eğer bulamıyorsanız kanalımızın adı Tazgiller. YouTube'da, YouTube diyorum. Facebook'ta ve Instagram'da linki var. Oradan.
Aslında zaten şu an YouTube'da paylaşacağımız için bir şey yapmaya söylemene gerek yok bebeğim. Şimdi önce bir gündüz yapalım. Şimdi bu ilk evimizdi. Kütük evimizi tanıttık. Bakalım başka kütük evi gösterdik. Terası gösterdik.
Şurada babamın yaptığı bir ufak
Burada benim bir dinlenme alanım var. Arkadaşlar. Bu arada diğer yerlerde yanlışlıkla göstermiş oldum. Burada ben akşamları bazen kafa dinlemek için oturuyorum. Burada bir kitap okuyorum. Güneş banyosu yapıyorum. Güneşleniyorum burada. Akşamları burası çok güzel oluyor. Şunlar arkadaşlar
beşhane.
meşale. Burası çiçeklerin olduğu yer. Bahçemi zaten görmüştünüz.
Ve sırada benim sarayım var.
Şimdi de bir dakika, önce saraydan önce buraya şey yaptık arkadaşlar.
Demin gösterdik.
Survivor engelleri gibi.
Yaptık.
Ve biz kızımla bazen yarış yapıyoruz buradan.
Sırada benim sarayım var.
Ondan sonra sıradaki saraya geçelim.
Dıştan baktığımızda şu şekilde gözüküyor.
Bu sarayı yapmak bayağı zamanımızı aldı arkadaşlar. Bir hafta falan sürdü mü Asya?
Sürmüştü galiba. Hatırlamıyorum ki.
Ama beklediğimize değdi. Hemen altına da bir buz pisti yaptık. Burada buz pateni yapabilirsiniz.
Sarayın içini
Burada da ödeme yapıyorsunuz. Buz pateni yapmak için bilet alıyorsunuz. Giriyorsunuz.
şu ekran televizyon olarak değil, biz onu
Kasa olarak düşündük.
hem kasa hem de reklam yapabilir yani.
Bu ağaçlara da şey yaptık.
Işık.
Işıklandırma yaptık. Akşamlar güzel görünüyor. Akşam mı ilerleyelim? Gündüz mü Asya?
Bilmem.
Bir akşam bakalım. Evet. Bakın akşam çok güzel oluyor.
Şimdi sarayın içine giriyoruz.
Şimdi biz böyle su öyle
Koyduk ki su kaydırağı şeklinde yaptık ama düz olmadığı için merdiven gibi yaptık ama olsun.
anca bu kadar oluyor. Biz seviyoruz ama güzel oluyor.
Biz ilk katın yerleri bu şekilde ışıklı ve mor arkadaşlar.
Bu yerler böyle ışıklar kapanıp açılabiliyor.
Demin gösterdim.
Bu ne Asya? Dolap mıydı?
Çatal kaşık koymak için dolap işte.
Bu dolabımız.
Şaka işte.
Bu küçük bir ağaç yaptı Asya. Burada bir yemek masası var.
Ve yemek masasının hemen arkasında
Gizli bir geçit var.
orayı en son göstereceğiz. Şimdi
Yo, daha sonra da gösterebiliriz.
yani bence en son gösterelim.
Merdivenler arkadaşlar zor oluyor yapması ama
Aslında çok da zor değil ama
buraya ne olmuş? Burada bir şeylik var.
bilmem. Boş ver.
Boşluk var. Düzelteyim bari. Şöyle bir boşluk oluşmuş arkadaşlar.
Hemen orayı düzelteceğiz.
Evet, tuğla bu. Evet, tuğlayı seçtik. Evet, tuğlayı da kapattık.
Şurayı da yap, eşit ol.
Burayı da yapalım.
Şimdi pencereden içeri giriyoruz.
Pencereden içeri girelim.
Pencereden çıktık, pencereden gireceğiz.
Hop.
Kapı yok. Hava tutturamadım.
Evet, merdivenlerden. Burada dev ekran bir televizyonumuz var.
Aslında bir sürü televizyon koyduğumuz için kameraya benzetebilirsiniz ama bize göre dev bir televizyon.
Yani oyundaki seçeneklerde bunlar yapılabiliyor. Camı kapatalım da içeri.
Güneş doğuyor bu arada arkadaşlar, izleyebilirsiniz bakın.
Oo.
Burası koltuk. Şurayı boş bıraktım ki ayaklarınızı dimdik uzatın diye.
Bir üst kata çıkalım. Üç katlı mıydı Asya bu?
Evet, 3 bir de üstte bir şey var.
Evet arkadaşlar, burası en üst kat.
Burası
Üst katta oturma yeri ve şey var.
yatak odası da var şurada. Hemen gördüğünüz.
Burada yatak odası mı var?
Evet.
Evet, gene kızım ve ben iki kişilik bir yatak odası yaptık. Bu benim. Bu da Asya'nın.
Hemen yanlarında üşümeyelim diye Asya şömine yaptı.
Şömine yaptım. Bu bizim dolabımız.
Bu giysi dolabı. Şu an eşyamız yok tabii ki.
Çünkü eşya yapılmıyor.
Eşya yapılmıyor.
Yaparsanız kendiniz yapabilirsiniz. Ben yapmak istemedim. İstemedim.
Bir de arkadaşlar terasın terası var.
Bir üst kat var.
Çatı katı.
<laughs> Terasın terası mı?
Evet. Hoppa. İşte burada da artık bütün ülke ayaklarımızın altında.
Şurada bir
Onu söylemeyeceğiz şimdilik.
yine televizyonsuz yapamadık arkadaşlar. Televizyonsuz yapamıyoruz.
İlle bir elektronik olacak. Onu da kapatalım da. Bu ağacı biz yaptık. Yani şu gördüğünüz her şeyi biz yaptık arkadaşlar. <clears throat> Normalde oyun <clears throat>
Dağlar dışında. Sadece dağ, taş, kum.
dağ ve taştan ibaret. Yani şöyle başlıyor işte, her yer böyle.
Aynen dağ.
Biz bunları şekil vere vere böyle güzel şeyler yaptık.
Bu oyun ücretli arkadaşlar. Ücretsizi de var ama ücretsiz yaptıklarınızı kaydetmiyor.
Tek fark o.
Kaydediyorsa da benim hiç haberim yok. Hep yaptığım şeyler silindi. Bunda düğmesine basmasanız bile kaydediyor.
Evet, otomatik kaydediyor.
Evet, otomatik.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda ya da biraz daha göstereyim ben size.
Şu kuleyi daha dün yaptık. Onu en sona bırakacağım.
Bu daha tam bitmedi.
Zaten
Burada bir piramit yaptık arkadaşlar. Hemen şu tuğlalardan yaptık. Bakın.
kum yani. Kum da diyebilirsin.
Bu tuğladan yapabilirsiniz.
Aşağı inelim. İçinde dikkatli bakmazsanız bir kapısı yok. Altında çünkü kapısı.
Evet. Burada bir gizli kapımız var. Açıyoruz.
Aslında gizli değil ama bakmazsak göremeyiz.
Merdivenleri ışıklardan yaptık biz. Evet. Şimdi arkadaşlar daha bu eve yeni taşınıyoruz. Daha tam yerleşemedik.
Bu da kutular.
Bunları kutularımız açmadık da ama banyomuz burası. Hemen piramidin içinde olduğu için tabii gene banyoda da televizyon var.
<laughs>
Burada duşumuzu alıyoruz. Burada oturuyoruz.
Şöminemiz var 4 tane.
Şöminemiz var. Ve bu kadar. Üst kat var mıydı Asya bunda?
Üst kat vardı, şurada merdiveni var ya.
Şurada bir üst kat yaptık. Bol bol kitabımız var. Üst kata çıkalım, ne var bakalım üst katta. Hop.
Yatak odası.
Oo, üst katta küçük bir yatak odası.
İşte geri kalan da piramidin içi arkadaşlar. Bu kadar. Aslıcığım bence bitirelim mi bu şeyi, bölümü, yoksa komple gezecek miyiz?
Evet. Bütün her şeyi gezdirelim.
Bütün her şey
2 bölüm yapacağız ya 100 abone olana kadar. Her şeyi gezdirelim.
Köprünün diğer tarafı kalsın mı?
Öbür tarafını da başka zaman ikinci bölümde yapacağız.
Tamam.
Şunu göster, kuleyi. Kuleyi tamamladığımızda arkadaşlar daha güzel olacak. Denize yaptım ben bunu. Tek başıma yaptım bu arada. Öbürlerini çoğunlukla babam yaptı çünkü babamın telefonu olduğu için.
Evet Aslı, devam et.
Arkadaşlar buraya çıkıyorsunuz işte amaçsızca. Bir amacı yok.
Hop düştük.
Korkuluk yapmadım.
Evet Aslı'cığım, korkuluk yapman lazım.
Hemen uçarak üste çıkalım, daha kısa sürer.
Evet. Piramidimizin ışığı. Bir köprümüz var arkadaşlar. Köprüyü de daha sonra detaylı göstereceğim. Bugünlük bu kadar.
İleride. Ve bir şey unuttu babam.
Hayır, hayır, onu da sonra göstereceğiz. Birkaç sürprizimiz var ama bunları daha sonra göstereceğiz. Birinci videomuz şimdilik bu kadar. Şurada ben hemen oturayım, biraz güneşleneyim. İkinci videoyu da zamanı geldiği zaman.
Sürprizlerimizi de göstereceğiz.
Tabii. Evet, dediğim gibi arkadaşlar, 100 abone olduğu zaman
Yapışlarını da göreceksiniz.
nasıl yapıldığını veya beraber bir şey yapabiliriz. Küçük bir şey de olsa olur. Yani çünkü uzun sürüyor. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Beğendiyseniz beğenme butonuna tıklamayı unutmayın. Ve lütfen kanalımıza abone olun. Destekleriniz önemli. 100 abone olduğunda ise
İsteklerinizi yazın.
yapmamızı istediğiniz bir şeyler varsa yapabilirsek yaparız.
Yazın. Yapamayacaksak
Veya oynamamızı istediğiniz, merak ettiğiniz bir oyun varsa
onu yükleriz, gösteririz.
onu yükleyip gösterebiliriz. Bir sonraki bölümde farklı bir oyunda gösterebiliriz size. Şimdilik hoşça kalın. Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.